Gündüz açık bir havada gökyüzünde güneşi görürüz. Ancak güneşe gözlük, gözlüksüz bakmak gözlerimize zarar verir. Unutmayalım, güneş yanan gazlardan oluşur. Çok sıcaktır. Güneş küre biçimindedir. Açık bir gecede gökyüzü, gökyüzüne baktığımızda milyonlarca ışık nok- ışıklı nokta görürüz. Bunlar dünyamızdan çok uzakta olan yıldızlardır. Yıldızlar e, ısı ve ışık kaynağıdır. Güneş de bir yıldızdır. Güneş yanan gazlardan oluşur. Küre biçimindedir. Yanan gazlardan oluşur milyonlarca ışıklı noktaya yıldız denir. Gündüzü güneş, geceyi ay aydınlatır. Dünya güneşin etrafında dönen bir gezegendir. Dünya küre biçimindedir. Ay küre biçimindedir ancak biz onu çeşitli şekillerde görürüz. Bunun sebebi ayın bazı bölümlerinin gölgede kalmasıdır. Çünkü ayın kendi ışığı yoktur. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Dünya, güneş, ay. Görüşürüz. Bu güneş, bu dünya, bu da ay.